Evet arkadaşlar, yepyeni ve efsane bir videoyu daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yepyeni kostümler geldi ve bu kostümleri almak için hesapladığım en az 30.000 elmasımız gidecek. Abi gerçekten bizim için biraz zor olacak çünkü bildiğiniz gibi 30.000 elmas öyle gökten yağmıyor yani. Biz de bunu büyük emekler sarf ederek topladık. Abi bence 3000'li daha iyi. Bu videoda 3000 elmasa satılan kostümü deneyeceğiz. Sonra diğer videoda diğerini deneriz. Hazır mısınız? İlkiyle başlayalım ben. Verdiğim gitti. Sadece bu kostümlerin toplam fiyatı arkadaşlar 18.000 elmas. Yani bunu ne kadar biliyor musunuz siz? Bu parayla 18 tane grifon mesela alabilirdim ben. Ama kostümler efsane aga. Şu görünümlere bakar mısınız ya? Ve diğer bu arada kostüm mesela toplam 12.000 ve toplamda da 30.000 elmasımız, 18.000 elmasımız kaldı. Bunlar da şöyle bir tahtalıya benziyor yani. Pirloveza diye kostüm ismi mi olur lan? Bu arada bu kostümleri turnuva modunda deneyeceğiz. Hazırsanız bence bir tur atalım gelelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi madencilerle 1v1 yapacağız muhtemelen. Öncelikle madencilerle şöyle bir başlayalım. Aslında var ya, ben şöyle muhtemelen kesit kesit koyarım. Çünkü size gameplay değil, nasıl kostümlerin ne kadar efsane olduğunu göstermek tabii ki de istiyorum. Oldu moduyla bunlardan birini. Oo işte bak, ben bunu bahsediyordum arkadaşlar. Kostüm o kadar efsane ki birini öldürdüğümüzde diğerlerine de yani bayağı hasar veriyor. Mesela bunu öldürürsem bam 124, diğerlerine de verdi. Bu arada öldüğümüz anda diğer yerde burada patlıyor. Onu da size belirteyim. Gerçekten efsane. Lan oğlum bu ne, asker yok. Diğer şeyde görüşürüz. Evet, şimdi diğer turnuva modundayız ve bu moddayız arkadaşlar. Daha çok Spartanlar ve devleri üzerinden ilerleyeceğim ve bunların nasıl yeteneği olduğunu tabii ki de kendimiz göreceğiz. Aslında var ya, buradan da bir sword atıp basarsak gerçekten efsane olur. Şu anda bakalım. Önceki tabii ki de dev ve Spartanlar basacağım. Ardından kalırsa da sword at falan basarız. Evet, Crazy J şu anda bize diyor ki ne yapıyorsunuz lan? Evet, burada aslında bir deney yapıyoruz. Yani seni hiçbir şey ilgilendirmiyor. Sadece yenileceksin ve bu kadar. Bu arada Spartanlar bence biraz zayıf kalır. Spartanlar da bana göre şu ana kadar en iyi vampirdi ama bu da bayağı kararlı duruyor. Oo, 460 ve artı patlama efekti. Patlama efektleri bu arada gerçekten güzel olmuş lan. Bak, Stick War Legacy'ye mesela böyle güncellemeler bekleniyordu. Tabii misyonlar zorlaştıkça böyle şeyler gelmeliydi ve nihayet geldi. Diğer misyonda başka bir videoda bakarız ya. En önemlisi zaten bu. Yani bundan iyi olabilir mi? Size soruyorum, ben neden bu devi bıraktım?
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunları oğlum bir tane saplayayım, sen öl. Neden patlamıyorsun? Bak mesela Sword'da bu daha iyi oluyordu. Eğer siz de biliyorsanız tabi. Yok ki 4000 elmas, 4000 para daha verdim. Ver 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 ver. Biraz daha Spirit'in basalım. Ardından bence devle bir oğlum o efsane olmuş oğlum. Var ya biz bunun sonsuz modunda bir 30 gece falan hayatta kalırız bence ya. Bunun Magic'ini bile düşünmüyorum. Magic pek denemek istemiyorum arkadaşlar çünkü pek sevmiyorum yani. Açık söyleyeyim, Magic'leri pek yani sevmiyorum. Hadi neyse. Okçular bence de bunda pek iyi olmayacak. Yani okçularda en iyisi zaten buz kostüm. Bunu bilmeyen de muhtemelen hayatında ilk kez Stick War Legacy oynamış birisidir. Evet. Yani arkadaşlar bana sorarsanız bunlarla büyük misyonları geçilir. Mesela Sword Art'lar gördüğünüz gibi harika işler yaptı. Devlerinde abi o deprem yeteneği olmasaydı gerçekten ne söyleyeyim yani. Efsane bir kostüm olmuş abi. Diğerini de muhtemelen deneriz bir sonraki videoda. Hoşçakalın, kendinize çok ama çok iyi bakın. 30.000 elmas gitti abi, ben ona üzülüyorum.